Tarih yedi Eylül bin dokuz yüz kırk yedi. Dünyanın en ilginç seri katillerinden birisinin doğduğu tarih. Bahse konu olan isim meşhur zehir avcısı Graham Frederick Young. Young öyle bir isimdi ki verdiği zehrin dozajını ayarlayıp kurbanlarını öldürmeden süründürebilirdi. bin dokuz yüz kırk yedi senesinin bir sonbahar zamanıydı. Young, İngiltere'nin Middlesex bölgesinde dünyaya geldi. Graham Young, beyaz tenli güzel bir bebekti. Doğumundan sadece bir iki ay sonra ilk trajedisini yaşadı ve annesini kaybetti. Young henüz ilk adımlarını bile atmamıştı. Annesi artık yoktu. Babası Fred ise Graham Young'a karşı çok ilgisizdi. Annesinin ölümünden sonra babası Young'ı teyzesine, ablası Winifred Young'ı da dedesine gönderdi. Graham Young, babası yeni bir kadınla evlendiği güne kadar teyzesiyle kalmak zorunda kaldı. Young o yıllarda sakin ve efendi bir çocuk imajı çizdi. Ama kimya dersiyle tanıştığı gün hayatındaki karanlık sayfalar açıldı. Kimya dersinde öğretmenlerinin yaptığı deneyler Young'ı çok etkiledi. Zamanla Young bu deneyleri kendi çabasıyla evde yapmaya başladı. Uzun bir zaman durmaksızın teyzesinin evinde kimya deneyleri yaptı. Sonucu ne olursa olsun her deney Young'ın kendisini geliştirmesini sağladı. Yıllar sonra artık kimya konusunda uzmanlaşmış, evde sürekli deneyler yapan bir isim olmuştu. Özellikle kendi kimyasal karışımları sonucu elde ettiği zehirler Young'ın epey bir ilgisini çekti. Young ileride her koşulda zehir üretebilme yeteneğini bu yıllarda kazandı. Yıllar sonra Young'ın babası bir kadınla evlendi ve Young ve ablasını yanına aldı. Young kimya deneylerine hiç ara vermedi ama artık kafasında şeytani planlar vardı. Şeytani planlarını uygulayacağı ilk yer, üvey annesiyle beraber oturduğu bu yeni evi olacaktı. bin dokuz yüz altmış bir yılında Young ailesi şiddetli karın ağrısı, kusma ve ishal şikayetleriyle doktora gitti. Önce Young'ın otuz yedi yaşındaki babası Fred dayanılmaz bir karın ağrısı çekmiş, akabinde eşi Molly de sancılar içinde kıvranmaya başlamıştı. Bitmek bilmeyen mide sancıları ikisinin de kilo vermesini sağladı. Ama bu sancılara Young'ın sebep olmuş olma ihtimali kimsenin aklına gelmedi. Young dozajı çok iyi ayarlıyordu. Ailesi bu yüzden yanı başlarındaki canavarı göremiyordu. Aynı yılın yaz ayında Young'ın ablası da ağır bir hastalık geçirdi. Kısa bir zaman sonra Young'ın kendisi de rahatsızlandı.
Gizemli sancılar Young ve çevresindeki herkeste olmaktaydı. Graham Young'ın okulundaki arkadaşları da birkaç kez okulda rahatsızlandı ve hastaneye kaldırıldı. Bütün bu gizemli sancılar sadece Young'ın teyzesi tarafından şüpheli bulundu. Çünkü Young'ı ve kimyaya olan ilgisini en iyi teyzesi biliyor, Young'ı en iyi o tanıyordu. Teyzesi Young'ın insanları zehirlemiş olma ihtimalini birkaç kez babasıyla tartıştı. Ama Fred böyle bir şeyin mümkün olamayacağını düşünüyordu. O yüzden bu olayın üzerine gitmedi. Young, Kasım bin dokuz yüz altmış birde ablası Winifred Young'a bir bardak çay ikram etti. Okula gitmek üzere olan ablası çaydan bir yudum aldı. Fakat çayın tadı o kadar kötüydü ki ablası daha fazla içemeden çayı döktü. Ardından evden ayrıldı ve okula gitmek üzere trene bindi. Henüz yolculuğun ilk dakikalarıydı. Winifred Young midesinde bir sancı hissetti. Bir iki dakika sonra da halüsinasyonlar görmeye başladı. Winifred Young gözlerini açtığında bir hastanedeydi. Karşısında doktorlar ve ailesi vardı. Winifred Young'ı inceleyen doktorlar, sancıların ve halüsinasyonların Atropa belladonna zehirlenmesi sebebiyle olduğunu söyledi. Artık ortada bir zehirlenme olduğu kesindi ve tek bir şüpheli vardı. Aynı günün akşamında baba Fred Young oğluyla yüzleşti. Ama Graham Young bu ihtimalleri çoktan düşünmüş ve yalanlarını ona göre dizayn etmişti. Babasına çay bardaklarını şampuanla yıkadığını, ablasının bu yüzden zehirlenmiş olabileceğini söyledi. Ama bu ikna edici bir yalan değildi. Baba Fred bu yalana inanmadı ve oğlu Graham Young'ın odasını aradı. Ama zehirlere dair hiçbir kanıt bulamadı. Young'ın odasından çıkarken oğlunu tehlikeli kimyasal deneyler yapmaması için uyardı. Baba Fred oğlundan kuşku duysa da böyle bir caniliği yapacağına inanmak istemiyordu. Bu güven Young ailesine çok pahalıya mal olacaktı. yirmi bir Nisan bin dokuz yüz altmış ikide durumu iyice kötüleşen ve her geçen gün zayıflayan Young'ın üvey annesi Molly hayatını kaybetti. Bir cumartesi günü Paskalya bayramında ölen Molly, yakılarak ölmek istediği için sadece külleri mezarına gömüldü. Molly Young'ın ölümünden kısa bir süre sonra baba Fred yine şiddetli karın ağrısıyla hastaneye kaldırıldı. Doktorlar Fred'e antimon zehirlenmesi yaşadığını, eğer bir doz daha antimon almış olsaydı şu an çoktan ölmüş olacağını söylediler. Young'ın teyzesi artık her şeyin farkındaydı. Young'ın okul müdürü mister Hux'la görüşmek üzere Young'ın okuluna gitti. Graham Young'ın masasında bir şişe zehir bulduğunu anlattı ve tavsiye vermesini istedi. Aynı gün mister Hux da Young'ın dolabında zehir olduğunu gördü.
mister Hughes, Young'ı polise vermeden önce bir psikiyatriste gitmesi için ikna etti. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz altmış ikide psikiyatriste giden Young, iki saatlik zorlayıcı bir terapinin ardından babası, kız kardeşi ve okul arkadaşlarını zehirlemeye çalıştığını itiraf etti. Üvey annesinin ölümünde parmağı olduğu iddialarını ise reddetti. Üvey annesi Molly yakılarak defnedilmişti. O yüzden otopsi yapılamadı ve kayıtlara trafik kazasında öldü olarak geçti. Graham Young yargılanmadan önce iki psikiyatrist tarafından detaylı bir şekilde analiz edildi. Psikiyatristlerin koyduğu tanıya göre Graham Young kişilik bozukluğundan muzdaripti. Ayrıca şizofreni semptomları da vardı. Graham Young psikiyatristlerin koyduğu tanı baz alınarak yargılandı. Mahkeme sonucu açıkladığında Graham Young gayet mutluydu. Çünkü cezasını yasa dışı eylemler yapan akıl hastalarının gönderildiği Broadmoor Ruh Hastalığı Merkezi'nde yatarak çekecekti. Doktorlar Graham Young'ın on beş yıl süresince hastanede kalmasını önerdiler. Ama Graham Young dokuz yıl hastanede kaldıktan sonra iyileştiği gerekçesiyle serbest kalacaktı. Daha sonraki yıllarda yapılan analizlerde Graham Young'da otizm semptomları da gözlendiği açıklandı. Haziran bin dokuz yüz yetmişte Broadmoor'da çalışan psikiyatrist Ed Gradwin, Graham Young'ın artık zehirlere ve şiddete eğilimli olmadığını bildiren bir dilekçe yazdı ve Graham Young'ın serbest bırakılmasını istedi. Gerçekler ise çok farklıydı. Graham Young hastanede kaldığı süre zarfında tıbbi metinler okumaya devam etmiş ve bu dokuz yıla yakın sürede kimya bilgisini daha da geliştirmişti. En ilginci de hastanedeyken biri mahkum, biri de hasta personeli olmak üzere iki insan üzerinde zehir deneyleri yapmıştı. En can alıcı nokta ise hastane bahçesindeki defne çalı yapraklarından elde ettiği siyanürle mahkum Burm John Burridge'i öldürmüş olmasıydı. Şubat bin dokuz yüz yetmiş birde tüm yaptıklarına rağmen Graham Young serbest bırakıldı. Hastaneden ayrıldıktan sonra kız kardeşi Winifred Young'ın evinin yakınındaki bir laboratuvarda usta yardımcısı olarak bir işe girdi. İş yeri önce Graham Young'ın kaldığı hastane ile temasa geçip referans istedi. Hastane Graham Young için referans oldu ama Graham Young'ın geçmişte insanları zehirlediğini şirkete söylemedi. Aynı zamanda hastane tarafından tayin edilen Graham Young'ın gözetleme doktoru da hiçbir zaman Young'ı kontrol etmeye gelmedi. Young'ın çalıştığı şirket, askeri ekipmanlarda kullanılmak üzere talyum bromür iyodürlü kızılötesi lensler üretmekteydi. Graham Young işe başladıktan kısa bir süre sonra ustabaşı Bob Eagle hastalandı ve akabinde hayatını kaybetti. Young ürettiği zehirleri çaya karıştırarak belli aralıklarla şirketteki personelleri içiriyordu. Şirket çalışanlarının halsizlik ve mide bulantısı şikayetlerinin sebebinin Graham olduğunu anlaması çok uzun sürdü.
Graham henüz dördüncü ayındaydı. O ay yedi personel birden zehirlendi. Ama bu ölümcül bir zehirlenme değildi. O yüzden hayatını kaybeden olmadı. Sonraki aylarda ise üç personel daha zehirlendi. Ama bu sefer üç personel de hayatını kaybetti. Böylelikle Graham Young çalıştığı kısa sürede dört iş arkadaşını öldürmüş oldu. Yaşanan dört ölüm soruşturmayı da beraberine getirdi. Personelleri sorgulayan polisler, Young'ın bir personele talyum zehirlenmesinin araştırmacılar tarafından fark edilip fark edilmeyeceğini sorduğunu, bir personele ise hobisinin toksik kimyasallar olduğunu söylediğini öğrendi. Bu ifadelerden sonra polis, Graham Young'ın sicil kaydını araştırdı. Akabinde yirmi bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş birde Graham Young tutuklandı. Polis Young'ın hem cebinde hem de evinde birçok zehirli kimyasal maddeler yakaladı. Ayrıca kaç doz bir zehrin insanı öldürebileceğini ve dozların ne aralıklarla verilmesi gerektiğini içeren bir not defteri buldular. Young, iş yerindeki arkadaşlarına verdiği zehir ve dozajları not defterine yazmıştı. on dokuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar Graham Young hapishanede kaldı. on dokuz Haziran günü mahkemeye çıktı. Young masum olduğunu söyledi. Not defterindeki bilgileri hayali bir roman için yazdığını anlattı. Mahkeme olayın çok açık bir cinayet olduğunun farkındaydı. Ve aynı gün Graham Young'ı ömür boyu hapis cezasına çarptırdı. Graham Young on sekiz yıl Parkhurst hapishanesinde yattı. bir Ağustos bin dokuz yüz doksan günü Young'ın yemeğini vermek için odasına gelen bir gardiyan Graham Young'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Geride asırlar sonra bile unutulmayacak bu ilginç yaşam öyküsü kaldı.